Bir soru, bir konudayız. Düzgün beşgen verilmiş burada. A'yı merkez kabul eden B'den giden çember, B'yi merkez kabul eden C'den giden çember. Beşgenin içinde K'da kesişiyor. Nedir diye sormuşuz. Çiziyoruz. A'yı merkez kabul eden B'den giden. Şimdi A'yı bir defa düzgün beşgen demek şu kenarlarının hepsinin eşit olduğu anlamına geliyor. A'yı merkez kabul etti. Şu B noktasından gidecekse bu şöyle bir çember oldu. Tamam, çizdik. Tamamını da yapabilirdik. B'yi merkez kabul eden C'den giden. Şimdi B'yi merkez kabul edecek C'den gidecekse o zaman burası yarıçaptan dolayı bu da yarıçap A'dan da gelecek. Bu şöyle gitmesi gerekecek. Şu şekilde. Bu da böyle giden bir çember oldu. Ne diyor? Ee, beşgenin içinde K noktasında kesişiyorlar. A burası K noktasıymış. Neyi soruyor bizden? K C D açısı. K C D. Şöyle çizdiğim zaman K C D dediği, aha buradaki açının değerini soruyor. Bir. Çember yarıçap görmeyi gerektirir. A merkezli çemberde şu yayda dolanıyorum bak. Yarıçap göreceğim. Burada, bura yarıçap. Dolandığında burada kesildi. Çok kıymetli. Bu da yarıçap. Zaten bu da yarıçap. B'yi merkez kabul eden şu çemberde burada, burada ve burada kesişti. Bura yarıçapı. Ha, bu da yarıçap, bu da yarıçap zaten. Ne geldi burada bir? Eşkenar üçgen geldi. altmış, altmış, altmış derece oldu. Düzgün beşgenin açısı kaç derece? üç yüz altmış dereceydi dış açılar toplamı beşe böldüğünde dışı yetmiş iki olur. İçi de yüz sekiz derece olur. Şura yüz sekizden dolayı burasına da kırk sekiz derece kaldı. Kenar aynı olduğuna göre şu açıyla şu açı aynı. yüz seksenden kırk sekizi gönder. yüz otuz iki. ikiye bölsem buralarda altmış altıya altmış altı olur. Düzgün beşgenden bu açının da yüz sekizi vermesi lazım. altmış altı artı alfanın değeri yüz sekiz olduğuna göre alfa kaç olur buradan? kırk iki derece olur herhalde diyoruz.